Değerli meslektaşlar, iyi akşamlar hepinize. Bugün 4 derslik kentsel dönüşüm eğitimimizin son bölümüyle birlikte olacağız. Bugünkü temel başlıklarımız pay satış işlemleri, yani satış başvurusu nasıl yapılır, pay satışı nasıl yapılır, anlaşmaya katılmayanların paylarının satışı, pay satışı sırasındaki ve sonrasındaki işlemler nelerdir? Bunun dışında sınırlı ayni hak ve şerhler, yani hem yıkılarak arsa haline gelen taşınmazlarda taşınmazlar üzerinde bunların devam etmesi, hem de anlaşmayan maliklerin paylarının satılması halinde bedeller üzerinde bunların nasıl devam edeceği konuları, haciz, ipotek, intifa, oturma hakkı, aile konutu şerhi, bunlardan bahsedeceğiz. Son bölümde de finansal yardımlar, mali yardımlar, yani 6306 sayılı kanun kapsamında yapılan kira yardımları, kredi kullandırılması, bu kapsamda faiz desteğinden yararlanma ve yine kanun kapsamındaki işlemlerde başlıca harç ve vergi muafiyetlerini konuşuruz. Ayrıca böyle çok özellikli gördüğümüz konu olursa da yine yeri geldikçe değiniriz sizden gelecek sorular çerçevesinde. Evet, daha önceki günlerde 3'te 2 çoğunlukla kararın ne şekilde alınacağını, bu kararın ve gerekli belgelerin anlaşmayan paydaşlara ne şekilde tebliğ edilmesi gerektiğini detaylı olarak konuştuk. Hatta hatırlayacaksınız biz Yargıtay 18. Hukuk Dairesi'nin 2015 yılında vermiş olduğu ve bu kanunun sürecine, yürürlüğüne çok etki eden bir kararından bahsetmiştik hatırlarsanız. Yani Yargıtay 18. Hukuk Dairesi demişti ki kanunun lafzına bağlı kalarak lafzi bir yorumla üzerindeki taşınmaz yapı yıkılarak arsa haline gelen taşınmazlarda 3'te 2 çoğunlukla karar alınabilir ifadesinden yola çıkarak henüz yıkılmamış bir binanın olduğu taşınmazda kat mülkiyeti kanunu kapsamında oy birliğiyle karar alınabileceğini, bu sebeple 3'te 2 çoğunlukla alınan kararın geçersiz olduğunu belirtmişti Yargıtay.
Bunun üzerine de 2016'nın Nisan ayında 6704 sayılı torba yasayla getirilen değişikliklerle 6306 sayılı kanunda ve uygulama yönetmeliğinde, aslında doğru ifadeyi uygulama yönetmeliği kullanmıştı. Üzerindeki binaların, yapıların yıktırılmış olup olmadığına bakılmaksızın en az 3'te 2 çoğunlukla karar verilir ve pay satış işlemleri yapılır şeklinde yönetmelik doğru ifadeyi kullanmıştı.